Şimdi dağ kızağına geldik anne. Göstertelim mi? Göstertelim.
Gösterelim.
Nasıl göstertiliyordu bu? Arkadaşlar şöyle göstertemiyorum ya. Aha arkadaşlar.
Aşkım kamerayı çevirip gösterecek.
Burada. Kamerayı aha görüyorlar. Arkadaşlar dağ kızağı. Geçelim mi? Geçelim mi?
Geçelim.
Geç. Arkadaşlar şu an bileti alıyor annem. Ben de içeride onu bekliyorum. Hadi anne. Boyum kaç acaba benim? Kaça çık?
Daha önce sanki görmüş.
Görmüştük. 160'larda mıydı neydi? <laughs> Bakalım kaçmış. Anne bakar mısın? Kaç anne?
233.
233'müş ya arkadaşlar.
133.
Geldiğimizde 120 idi. Arkadaşlar biraz çok güzel bir şey. Binene kadar geçiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu an bindik gidiyoruz. Yukarıya çıktığımızda hızlı gideceğimiz için videoyu sonlandıralım.
Aşkım evet. Sonlandırıp videoyu telefonu kaldırmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Telefonu ben tutarım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Beni unutmayın. Kanalımıza abone olup like atıp takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Şöyle göster. Karşıyı da göster. Karşıyı.
Görüyorsunuz.
Karşı kamerayı aç.
Arkadaşlar bakın. Açamıyorum anne.
Tamam. Kapat.
Bakın. Hadi size bay bay.